Ve burada kahvaltımı aldım şöyle arkadaşlar. 2 tane yumurta haşladım. 3 haşladım her zamanki gibi, biri kırıldığı için. İkisini koydum. Maydanozum, azıcık böyle zeytin koydum. Peynir, kaşar ve şu karper peyniri seviyorum onlardan. Ve ekmeğim var. Ve de mis gibi çayımla bana afiyet olsun. Şu difrizin üstü arkadaşlar çok fena olmuş. Orayı bir tozlanmış. Orayı bir hemen temizlemem lazım. Bir yağ sökücü sıkıp hemen sileceğim. Her yerde bir yarım paket var. Bir sürü de yarım paketler, şunlar bunlar vardı. Şu sepetin içine koydum işte halleyler, yarım bisküviler falan. Buraları bir temizleyeceğim, toplayacağım. Çayları boşaltacağım. Nescafe'yi yerine koyacağım. Şu dolaptaydı. Yani her şey onun üstüne gelmiş.
Çay var.
Evet. Orayı bir sileceğim şimdi.
Çok güzel kokuyor ama.
Ve bir de şu dolabın ve difrizin üstündeki şu magnetleri falan bir yıkayacağım.
Getirdim anneciğim.
Çıkarıp ve üzerlerini tekrar bir temizleyeceğim.
Ben seni açtığım sandalye istedim.
Burada hafif lekeler falan var. Geçen gözümü çarpmıştı dedim toptan. Şunları da bir yıkayacağım. Bir eleyeceğim, hatta atılacaklar var. İçinde şu magnetleri falan hep atacağım. Öyle yani. Şimdi bana kolay gelsin. Evet, buraya da şu Asperox'tan sıktım. Buraya ne dökülmüş anlamadım ki. Bal. Şimdi misler gibi temizler vallahi. Vallahi mis gibi oldu. Şimdi şu ön tarafını da yapacağım. Bir de şuralara çok tozlu oluyor. Buralara böyle. Şurayı da çizmişim, görüyor musunuz? Ojeyle. Ojeliyken hemen oraları çiziyor. Bir cifleyeyim orayı ben. Ali bir cifi verir misin annem bana?
Ay Cif'in de ağzı kurumuş gene. En sinir olduğum şey. Şu bezi bir durulayım ben. Beğenimi çıkardım. Buradaki bütün magnetleri alacağım. Bu arada bunun içi niye böyle? Çünkü bu yağ sökücüler, bu özellikle lavabo açıcı falan bununla çok yapıyorum ya demirleri. Bunu ona ayırdım bu leğenimi. Bu tür işler için. Şimdi güzelce bütün hepsini çıkaracağım. Onu içine koyacağım. Yağ sökücüyü de dökeceğim üstüne. Bir güzel şey yapsın. Bunlar da ister istemez tabii ki arkadaşlar tozlanıyor. Yağlanıyordur yani. Sürekli böyle silemiyorum tabii ki. Arada bir yıkıyorum böyle.
Ben yardım edeyim mi anneciğim?
Yok annem, gerek yok.
Yardım edeceğim.
Hepsinde hatırası var. Tatile gittiğimiz yerlerden ya da böyle sevdiğimiz insanların işte bir şeyleri var. Sözleri, nişanları, sünnetleri. O yüzden de atmam, saklıyorum ama dediğim gibi temizlemek de gerekiyor ara ara. Şunları atacağım ama bununla işimiz yok.
Evet.
Şununla da işimiz yok.
Anne bunu atma. Fırının kumandası.
Bunu atamam, bu kumandamız.
Fırının.
Bu kumandamız annem, atmayacağım onu. Dursun şurada. Heh. Şu plastik olanları sen al annem odana.
Normal olacak belki.
Onları daha yeni taktık zaten. Onları götür odana, oyuncakların içine koy. Hadi.
Anne onların bazanın altında kutusu var. Akşam babam gelince koy.
Şöyle suyu da açıyorum. Sıcak suyu. Ağzına kadar dolsun bir. Kadar dolsun. Ağzına geçsin ki her yerine temas etsin. Bu böyle birazcık beklesin. Sonra hafiften hafiften şöyle elimle temizleyerek durulayacağım. Sünger falan sürülmez. Hepsi çünkü yapışkanlı bilmem neyle. Böyle yağ sökücü de hafiften bekletiyorum. Zaten şey yapıyor. Bayağı bir temizleniyorlar. Evet, beklesin bu burada. Ben burada dolabıma sıkayım şunu. Difrize sıkayım. Aliya hadi içeri ne olur bak ya. Ne de olsa şey yani. Deterjan.
İlaçtır.
Evet, ilaç.
Şöyle bir süngeri gezdireyim. Birazcık beklesin. Bunun üstünü silmiştim difrizin. Şimdi dolabın üstünde bir sileceğim. Yan taraflarını, önünü. Şöyle süngeri gezdireyim de bir her yerine temas etsin. Tabii çok belli olmuyor. İlaç beyaz. Burası beyaz. Evet, ben şimdi sizi kapatayım. Bir güzel devam edeyim temizliğime. Yine görüşürüz. Yoruldum vallahi arkadaşlar. Çok yoruldum. Bunu bir güzel sildim. Bunu da bir güzel sildim. Şu da buzdolabının üzerindeydi. Onu da artık balkona kaldıracağım. Bu çakıl çikolatalar var ya, minik pasta masta için onlardan. Onu da kaldıracağım ve burası gördüğünüz gibi berbat durumda. Yani berbat derken her şey hala burada. Şunlar falan hep balkona çıkacak. Boş şeyler. Arkadaşıma biriktiriyorum onları. Şunları filan camın önünden çıkardım. Oraları sildim güzelce. Her yeri, peteğini, camını, önünü, her yeri. Yerleri de bir güzel. O Asperox'la bazı yerler vardı, köşeler. Bir şey dökülmüş. Onları yerlerimi de bir güzel dipli köşeli sildim. Ve bu makinemi de çektim. Onu da arkasını, her yerini sildim. Dolaplarımı da sildim. Her yerim mis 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 oldu. Şimdi şu mutfağa gelecek. Onu bir çekeyim şöyle. Şu da içeri gidecek. Anneciğim şunu alsana Aliye be. Bazanın altına kaldıralım eşime.
Hayır, babamın,
Firmadan vermişler. Tamam anneciğim, onu ne yapacağız şimdi? Mouse var bizde.
ablamın mouse'u.
Mouse o.
Ablamın mouse'u bozuk.
Hayır. Ali içeri git. Götür onu. Şunu da şey yapayım. Yerine çektim. Bunu da bu arada boyayacağım beyaza. Belki birazdan giderim. Yapı market var bizim burada. Oraya gider belki sprey boya alırım. Bunu beyaza boyayacağım arkadaşlar. Eminim daha güzel durur. Çok güzel bir şey. O kadar güzel ki bir sürü çekmecesi var. Asla birine <laughs> vermeye ya da atmaya kıyamıyorum. Ama tabii çok yıprandı. Bu yağ sökücülerle ben bunu temizleye temizleye. Buraları gördüğünüz gibi hep gitti renkleri.
Bakın burada ekmeklik de var.
Evet, en üst katı ekmekli. Çekmecelerinde de işte vırlar zıvırlar var. Çekmece yıpranmışlıkları gider. Bunu tak kayınvalidem kızıma bir doğum gününde almıştı.
Evet, baksana. Yani büyük ablama.
Odasına koymuştuk. Büyük kızıma, evet. Bir şey için. Ben bunu beğenmiştim. Onu almıştı. Belki yani yaklaşık 14 yıl falan oldu. Gene iyi dayanmış bana. Evet, şimdi bunu boyayacağım vallahi ama ne zaman bilmiyorum. Çok yoruldum. Bu arada şunları balkona koyacağım ama sırtım çok terledi. Şu terli terli de çıkmak istemiyorum. Biraz sonra şey yapayım, çıkayım koyayım. Onları da sonra da şu tezgahın üstünü bir toplayayım. Şunları bir durulayacağım şimdi. Güzelce bayağı bir şey yaptı, bekledi. Suyunu süzdürdüm. Bir durulayım, bunları yerine koyayım. Tezgahımı toplayayım, sileyim buraları da. Ondan sonra işim bitsin.
Güzelce duruladım, yıkadım, şöyle duruladım. Buralara koydum. Suları süzülsün diye. Hatta şunları şöyle yapayım. Ondan sonra şimdi bunlar birazdan kurusun. Takayım dolabıma. Bu arada da şu şey vardı. Masamın üzerindeki, pardon, tezgah üzerindeki şu çiçeklerden bunlara bir şimdi yağ sökücü sıkacağım. Çünkü bunlar da ister istemez arkadaşlar. Şuradan göstereyim size. Şuradan göstereyim size. Belli oluyor mu? Bakın yağ lekeleri burada biraz biraz oluşmaya başlamış. Hatta bayağı oluşmaya başlamış. Uzun süredir bunları da yıkayamıyordum. Şimdi bolca şöyle yıkayacağım. Bolca şunlardan dökeceğim. Ondan sonra sıcak su da koydum içine. Bir güzel orada şey yapsınlar. Beklesinler bunlar. Sonra da bunları yıkarım güzelce. Şöyle yapalım. Geri çıkıyor. <laughs> Tamamdır. Tezgahımı da boşalttım. Mis gibi sildim her yeri. Masa siparişi vermiştim ben buraya. Biliyorsunuz Letgo'dan satmıştım masamı. Büyük ve kullanmadığımız için ve büyük olduğu için. Şimdi buraya küçük bir masa gelecek. Trendyol'dan aldım bugün. Dün pardon. Sipariş bilgilerine baktığımda kargoda gözüküyordu ama ne zaman gelir bilmiyorum. Buraya o küçük masa gelecek. Sonra da halımı sereceğim. Halım da yıkamadan geldi. Şöyle mis gibi olsun. Hatta şu duvara da arkadaşlar, masanın üstüne de bu duvara böyle stickerlar aldım. Sticker değil de daha ince böyle ahşap şeyleri yapıyorlar ya böyle kitchen falan işte.
Yapıştırma.
Aynen yapıştırma. İşte mesela Duygu Şef gibi falan burada. Öyle güzel bir şeyler olacak inşallah. Öyle bir sipariş verdim, bir şeyler yaptırıyorum. Onları da oraya asacağım. İnşallah güzel bir mutfağım olur. Bu arada burayı temizledim tabii ki ama yine bunları buraya koymak zorunda kaldım. Çünkü her yer, yani balkona koyamıyorum. Çünkü akşamları sürekli elimizin altında yediğimiz şeyler. Balkonu demirli benim balkonu kilitlediğimiz için gir çık zor oluyor ya arkadaşlar. Şu çekmecede olurdu bizim abur cuburlar. Şimdi orası doldu. Yani bir tarafta şeyler var. Bezler, süngerler, kurulama bezleri bilmem neler. Şimdi bunu boyayınca bunu bir güzel düzenleyeceğim. İçini yeniden ve şurayı olabildiğince boşaltıp bu ıvır zıvırları, dolabın üstündeki ıvır zıvırları yeniden buraya koyacağım. Çünkü olmuyor. Gerçekten burada çirkin bir görüntü sevmiyorum. Hem de sürekli toz bilmem ne oluyor. Yani o yüzden orayı da boşaltayım. Burası balkonum. Burada da bu mutfağın balkonu işte. Burada da küçük bir, yani küçük derken boydan boya burayı şey yapmıştım. Yeşil çim halı. Ay artık var ya, Patates soğanlar vardı. Onların kumları dökülmüş. Ne kadar makineyle çektirsem falan da yani öyle bir yapısı var ki arkadaşlar temizlenmedi. Buraya bir şeyler dökülmüştü. İşte toz moz olmuş. Tabii ki yukarıdan bir şeyler falan atmışlar muhtemelen. Bayağı bir sıkıntılıydı. O yüzden vallahi kaldırdım attım. Çünkü yıkamaya değmez. Aziz Allah. Yıkamaya değmez. Yıkatmaya, yani kendim yıkayamam. Yıkatmaya versem zaten de ben onu 59 liraya <laughs> almıştım. O yüzden vallahi turşularımı da göstereyim size. <laughs> Mis gibi duruyor. O yüzden de seneye yaza Allah kısmet ederse yenisini alır koyarım. Şimdi oraya bir su dökeceğim. Orası da bitsin. Artık şöyle tüllerimi de indireyim. Evet, mis gibi oldu. Artık bakayım gidebilirsem gideyim de herhalde gideceğim. Şuraya sprey almaya. Bakayım bir giyineyim de. Herkeslere yeniden selam. Biz şimdi bir hızlıca, yani her seferinde hızlıca diyorum çünkü gerçekten bu aralar gerçekten hızlıca. Hem malum durumdan dolayı hem de zaten yani vakit olmuyor arkadaşlar. Hafta sonu zaten yok. Hani hafta içi de eşim 7'yi çeyrek geçe evde oluyor ve 8'de marketler kapanıyor. Gerçekten böyle koştur koştur gidiyoruz. Ya da bazen taşıyabileceğim şeylerse ben gündüz alıp geliyorum. Şimdi yine bir Migros'a ve küçücük BİM'e uğradık. <laughs> Küçücük derken kısaca BİM'e uğradık. Birkaç ihtiyaçlarım vardı. Onları aldım. Uğradık. Birkaç ihtiyaçlarım vardı. Onları aldım. Şöyle bir tane Fanta. Bazen böyle valla uzun zamandır aslında eve meşrubat almıyorduk. En son yılbaşı paketinde çıkmıştı ama gene bir bazen aranıyor. Çok arada da olsa evde bulunsun diye aldık.
Evet.
Bir tane böyle yine çoko krem. Onlu bu bize yine gidiyor birkaç gün.
Babam çok seviyor Fanta'yı.
Evet annem baban seviyor maalesef ki, sevmesi iyi ama salçam az kalmıştı.
Ama ben sevmiyorum.
Bir tane böyle Migros'un salçasını.
Domatesi çok güzel kokuyor.
Migros'un bu arada salçası şeydi. İlk zamanlar ben hiç sevmiyordum. Çok kötü çıkıyordu. Yani kötü derken şöyle çok böyle koyu renk çıkıyordu ve böyle rengini böyle karartıyor gibi geliyordu ama ya sonradan firması mı değişti bilmiyorum. Ya da neymiş, kim üretiyormuş ki bunu? Ya da bilmiyorum, bir şekilde değişti yani. Şimdi gerçekten baya baya iyi çıkıyor ve gene ben bunu almaya başladım. Şöyle bir tane salçası.
Yukarıda da inşaat yapıyorlar.
En uygun da bu. En uygun da bu arkadaşlar. 7.95'ti sanırım fiyatı. Bir paket yine Sekin kaşarını aldım. Bir tane büyük boy çöp poşeti. Bu da biliyorsunuz poşetler <laughs> artık sıkıntılı. Evin en olmazsa olmazı. Bir tane yine krem peynir aldım. Şöyle Migros'un Yeşil mercimeğim kalmamıştı.
Mercimek.
Bunu aldım.
En sevdiğim benim.
Bir paket de yeşil mercimek aldım. Bunu yine büyük ihtimalle haşlayıp dolaba koymak istiyorum. O zaman daha pratik oluyor. Çünkü ben çorbasını da yapsam, yemeğini de yapsam ilk önce böyle hafiften haşlıyorum ki o kara suyu gitsin diye. O yüzden öyle haşlayıp koyarım büyük ihtimalle.
Minik çöp.
Mutfak için küçük çöp poşeti bir paket yine Migros'tan. Sonra geçen gün A101'de indirim vardı. Ariel. Baya baya bir indirimliydi ama kaçırdım. Ama sanırım tekrar o indirime girecek. O yüzden onu bekliyorum. Büyük paketini alacağım. Şimdilik şöyle Migros'tan bir tane Bingo aldım.
Bingo.
Bingo Lovely serisi bu. Bunun gerçekten kokusu çok güzel. Bir şey var, parfüm. Şu an adı aklımda değil, ona benziyor. Sonra büyük boy yoğurt aldım. Ve yine Migros'un kendi yağından aldım. 2 litrelik. Vallahi ikiler bana pratik oluyor ya. Büyük büyük dediğim gibi tencereden boşaltma, ay şeyden boşaltmayı sevmiyorum. Bir tane de şöyle günlük süt aldım. Ay günlük. Ale yapma. Bir pakette şöyle süt aldım tam yağlı. Ve de bu marka indirimdeydi Migros'ta. Daha önce de aldım. Gayet güzel çıktı. Mutfak havlusu Viva'nın. Büyük paket mutfak havlusu aldım. Şöyle Polonez'in ince dilim şeyini aldım.
Salam.
Karabiberli salamını aldım. Ben özellikle ve özellikle karabiberli salamı çok seviyorum ve her yerde her markada olmuyor. Polonez'de bu indirimdeydi. Bim'de, Migros'ta da indirimdeydi. Böyle iki paket aldım. Sonra Migros'a uğradık. Migros'tan da şu klasik sarı bezinden bir paket. Gayet de güzel çıkıyor valla mutfakta, orada burada işe yarıyor. Hatta bazen bezlerimi dün temizlikte söyledim mi, bezlerimi atmıştım yenileyeceğim diye. Onda fırsat olmadı. Tozumu da yine bu bezden aldım. Gayet güzel çıkıyor valla. Şöyle beşli süngerini aldım bir pakette oluklu. Telim kalmamıştı. Bir tane böyle ovma teli. Valla Bim'in bu mutfak ürünleri gayet gerçekten o kadar başarılı ki hiç öyle Parex'ti, Scotch Brite'tı bence gerek yok ki zaten çok sık değişen şeyler. İsterseniz Scotch Brite alın, dünya para verin. İsterseniz Bim'den alın. Sürekli değişen şeyler zaten, değişmesi gereken şeyler. Şöyle bir pakette böyle renklere bakar mısınız? Renklerin güzelliğine. Böyle marin temalı deniz yıldızı var burada. Feneri var. Böyle bir pakette mikrofiber bezini aldım. Bunu da ben tozları özellikle bununla alıyorum. Çok güzel çıkıyor toz için. Bir tanesini ayırırım şu koyu rengini pencere önleri için. Diğerleri ikisini de toz bezi olarak şöyle bir paket aldım.
Çok güzelmiş böyle.
Şöyle her zamanki galetamdan bu sefer yeşil kalmamıştı. Susamlısından aldım.
Minik.
Peynirle yemek için. Sonra karabiberim bitmişti. Bir tane karabiber aslında baharatçıya uğrayacaktık ama dediğim gibi vallahi zaman kalmıyor hiçbir şeye bu yasaklardan dolayı. Neyse şu şeyler düzelsin de varsın, bunlara zaman kalmasın, hiç önemli değil vallahi.
Evet.
Bir tane karabiber dediğim gibi. Bir tane de şöyle acı toz biber, acısız pardon.
Acı.
Aa, acı mı almışım? Hii, acı almışım vallahi. Neyse bir şey olmaz. Acı toz biber. Neyse.
Ben acı demiştim arkadan.
Evet anneciğim. Bir tane de şöyle sosis aldım yine.
Kırmızı olanlar acı oluyor.
Sonra manava uğradım. Oradan da manavımız çok yakın olduğu için çok uzun uzun zaten durmuyor hiçbir şey benim dolapta. Azar azar ihtiyaçlarımı aldım. Şöyle bir tane kuzu kulağı ve burada bir tane de dereotu aldım. Küçücük bir bağ. Bu nasıl bir bağırsa görüyor musunuz?
Kuzu kulağı mı?
Minicik yani. İki tel resmen.
Kuzu kulağı mı?
<laughs> Bir tane dereotu aldım öyle.
Şöyle varmış.
Şöyle birazcık biber aldım. Yarım kilo kadar ince kahvaltılık. Ve şöyle biraz da pırasa aldım. Elma aldım. Aslında elma bir hayli var evde ama Alya yemediği için kırmızı elma aldım onu. <laughs> Şöyle biraz da limon aldım. Şöyle kivi aldım. Birkaç tane de kivi koydum. Ve şöyle küçük bir brokoli aldım. Onu da haşlayıp salatasını yapacağım limonlu. Böyle işte arkadaşlar, bugünkü alışverişimiz de bu kadardı. Her zaman ve her zaman dediğim gibi Allah'ım sağlıkla yedirmeyi nasip etsin. Herkese de çok daha fazlasını versin inşallah. Görüşmek üzere. Şimdi böyle yoğurtlu makarna yaptım arkadaşlar. Valla kolaya kaçtım. Çorbam da vardı. Çorba da ısıttım. Turşu çıkardım. Burada da Alya'nın köftesi var. Evet, bugünlük de menümüz böyle. Vallahi çünkü yoruldum. Yemeğe zamanda kalmadı zaten. Bizlere afiyet olsun. Ve bakın masadan sonra bu geçen gün gördüğünüz temizlik vlogumda köşeye koymuştum. Yani çok küçük olduğu için ben bu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. O çok aşırı küçük. Yani şöyle diyeyim ki size 1,5 karış kadar, yani bir büyük servis tabağı kadar ancak, o yüzden kullanamadık. Ama yepyeni gerçekten. Şimdi <laughs> bunu geri veriyorum. Letgo'ya koydum ve hemen satıldı. Şimdi eşim dışarı çıkaracak onu. Alacak kişi geliyor. Binanın önünden alacak. Sokaktan hatta, tam böyle evin birebir adresini vermiyoruz. Al canım. Tertemiz valla. Daha iki kez üstüne çay koymuşuzdur o kadar. Gidiyorsun sehpacığım, hoşça kal. Vallahi evde yer işgal ediyordu. O köşeyi koydum. Öyle süs amaçlı duruyordu. Hadi bay bay. Bir iş daha azaldı. İyi oldu.
Evet, şimdi çamaşırım vardı bir de makinede. Siyahları atmıştım. Onları astım. En son olarak bizimkiler de şimdi uyudu. Çekirdek falan vardı. İşte bir şeyler. Onları toparladım. Ortalığı topladım. Şimdi gideyim yatayım. Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.